Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok sevgili ve değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu karanlığın ardından gelen güneşin aydınlatması gibi inşallah gönlümüzdeki karanlıklarımızı, gönlümüzdeki karamsarlıklarımızı gelecek olan güzelliklerle, sürprizlerle rahmet eylesin ve rahmetiyle bizleri mutlu eylesin inşallah. Sevgili kardeşler, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir iyiliğin küçümsenmemesi gerektiğini bizlere öğretir. Hatta der ki, bir müminin diğer bir mümine güler yüz ile bakması bile, kendi suyundan bir başkasına su vermen bile, bakın, yani en kolay ve hafif gibi gözüken bir iyilik dahi asla küçük değildir Allah katında. Sizin için değersiz gördüğünüz bir başkası için çok önemli olabilir. Siz eti yersiniz, kemiklerini ayırırsınız ama o, kö- o köpekler için kemikler bayramdır, sevinçtir, ziyafettir. Yine bizim şikayetçi olduğumuz durumlarımız vardır. Bizim şikayet ettiğimiz halimizde hayal kuran nice insanlar vardır. Bakın tekrar söylüyorum. Sizin ya da bizim şikayetçi olduğumuz bir halimiz, durumumuz vardır. Ama onun hayalini kuran nice insanlar vardır. Dert gördüklerimiz aslında bizim için dermandır. Bilemeyiz. Nasıl ki derici sevdiği deriyi yerden yere vururmuş. Onun kalitesini ortaya çıkartmak için. Altın ayarı ateşte ortaya çıkarmış. Bunun gibi dertler, sıkıntılar asla kul için Allah'tan gelen haksızlık değildir, zulüm değildir. Çünkü Allah kendine zulmü haram kılmıştır. Bakın bu cümleyi lütfen unutmayalım. Allah kendine zulmü haram kılmıştır. Yok, Allah zulmetmez. Ayet ile haber verir. Allah kullarına zerre kadar zulmetmezler. Nisa suresinde. Bak, zerre kadar. Peki o zaman bu insanların yaşadıkları, efendim gördüğünüz bir trafik kazası, bir sel, bir yangın, bir deprem. Aman Allah'ım. Peki bunlar ne o zaman? Bilelim tekrar. Zulüm değildir. Bir hikmet vardır. Biz bilmiyoruz. Allah'ın işine karışılmaz. Yine etrafımızdaki insanlara bakıp da yine aldanmayalım insanlara. Niye? Çünkü biz insanların yaptıklarını görürüz, kalbinden geçeni bilmeyiz.
Biz insanların dış görünüşüne bakarız, iç halini bilmeyiz. Belki biz değersiz gördüğümüz bir insan Allah katında çok değerlidir. Veli bir kuldur. Yine anlayamayız. Biz kendimizden sorumluyuz. Çünkü biz kendimiz ile meşgul olursak başkalarının hatalarına, kusurlarına bakacak vaktimiz bile olmaz zaten. Sonra iyiliklere gelince, bakın iyilik dediğimiz şeyin küçüğü büyüğü olmaz dedik. Niye? Çünkü Allah razı olmuşsa küçücük bir iyiliği çok büyük yapar. Onu büyütür. Büyütür onu. Onun örneğini Peygamberimiz bir dinar diye örnek veriyor. Birisi diyor bir dinar verir. Birisi bin dinar verir diyor. Ama Allah katında o bir dinar bin dinardan daha büyüktür, daha üstündür. Onu nasıl anlayacağız bugün? Birisi bir lira verir, birisi efendim bin lira verir. Rabbim razı olursa o bir lira bin liradan daha üstündür. Efendim birisi bir bardak çay içirir. Birisi efendim sana bir ziyafet verir. Bilemezsin, belki o bir bardak çay çok daha önemlidir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir gün böyle bir yere hayır olacakmış tekrar. Hayırda yarışın diyor ya Allah-u Teala. Bismillah ve la teavenu bil birri ve takva. İyilik olan işlerde birbirinize yarışabilirsiniz. Allah Resulü de hadi bakalım demiş. Kim nasıl yardım edecek? İşte efendim birisi getirmiş, ya Resulallah ben yüz altın veriyorum, birisi şunu veriyorum, bunu veriyorum. Burada efendim böyle bir miktar birikmiş. Bir iş yapılacak, hayırlı bir iş. Oradan birisi de gelmiş böyle utana utana avucunu şuraya koymuş, hemen arkasına dönmüş gitmiş. Herkes de bakıyor. Üç tane hurma koymuş oraya. Bak herkes para koyuyor. Altın koyuyor. O da Mustafa Bey üç tane hurma koymuş. Tabii şimdi gülmüşler diğerleri. Bakın bu esnada hiç erteleme yok. Anında Cebrail aleyhisselam geliyor Peygamberimize. Şimdi Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam bazen insan suretine gelirdi. Bazen de Peygamberimiz onu hissediyor, görmez bir halde geliyor. Ama Peygamberimiz etrafındakiler Resulullah'a vahiy geldiğini, Cebrail geldiğini onun yüz şeklini anlıyorlardı. Peygamberimize bir hal, yüz değişikliği var. Ve ardından dedi Peygamberimiz, Allah'a yemin olsun ki şu kardeşinizin koyduğu buraya üç hurma terazinin bir kefesine konulsaydı, diğer bütün paralar, altınlar diğer tarafa konulsaydı, bu üç hurma Allah katında çok daha ağır gelirdi dedi.
Demek ki Cebrail Aleyhisselam hemen getirdi bir haber var. Ve gerçekten soruyorlar Peygamberimiz o kişiye. Başka hiçbir şey yokmuş. Üç tane hurması varmış. Onu da evde eşi bir tane çocuğu varmış. Birer tane bir eşine, bir kendisine, bir tane çocuğuna verecek. Üç hurması varmış, başka yok. Allah için deyince getirip onu koyup başka hiçbir şey yok. Bu kadar ihtiyaç sahibi bir insan. Ama hepsini verdi. Allah katında çok daha üstün oldu. Bunun için iyilik olan her bir işte. Bakın ibadet yapıyoruz. İki rekat namaz. Hadi ne yapalım, namaz kılalım. Biri var iki rekat kıldı gitti. Biz de dedik ki adam hemen kıldı gitti dedik. Biz de hala kılmaya devam ediyoruz. Belki onun iki rekatı Allah katında benim kılacak olduğum yüz rekatten daha üstündür. Bilemeyiz. Yani biz insanların iç haline karışmayalım. İnsanlar yaptıklarına karışmayalım. Niye? Çünkü bilmiyoruz ki ahirette karşımıza ne çıkacak? Onun karşısına ne çıkacak? Bakalım Allahu Teala kiminkini ne kadar büyütecek, kiminkini ahirette karşısına çıkartacak. Çünkü bizi çok korkutan, sözü öyle bitireyim, bizi çok korkutan ya da korkutması gereken bir şeyimiz var bizim. Hatta bu bir şey, bir şey de ekleyelim, iki şeyimiz olsun. Bir, iki. Bu bir şey ne? Bu bir şey Allah bizi ve sizi muhafaza etsin. İmanla yaşarken birden imanımızı kaybetmek. Yani imanı bozacak bir şey yapmak, bir söz söylemek, inkara düşmek, bir dil, bakın bu dil var ya, insanı mümin de yapan bu dildir. İnsanı imandan çıkartıp münkir, kafir yapan da yine bu dildir. Dilden çıkan bir şey. Allah korusun. Bu nedenle korkularımızdan bir tanesi bu. Aman ya Rabbi, imanlı bir halde yaşayıp dururken böyle bilemeden bir iman kazası yapıp imanımızı kaybetmek, Allah korusun. Bu bizi çok korkutmalı. Bir. İkincisi, Bismillah. Habidat amaluhu fid dünya vel ahire ayeti kerimesi var. Ayet içine geçen bir cümle bu. Onların dünyada yapmış oldukları ve ahiretteki bütün amellerin karşılığı boşa gitti. Bir de bu. Ya ne demek ya? Kardeşimiz para biriktirmiş, biriktirmiş. Efendim bir ev alacak ya da ara-, araba alacak. Bir miktar parası var. Hadi gelmiş birisi onun parasını çalmış. Gitti para. Eyvah ya. Bütün birikinti gitti. Ne kadar acı bir şey. Aynı. Bugüne kadar yapmışız. Birçok amellerimiz var diye düşünüyoruz. Sevaplarımız var diye düşünüyoruz. Ama yaptığımız bir şey sebebiyle ameller gitti boşuna. Sıfır.
Allah muhafaza etsin. Bu nedenle biz kendimize bakalım. Kendimize dönelim. Diğer bütün insanlar hakkında hep iyi düşünelim. O insan kim bilir ne kadar çok sevapları vardır. Bu insanın kim bilir ne kadar çok yaptığı ibadetleri vardır, hayır hasenatı vardır. Ya biz öyle düşünelim ya. Öyle değilse bile bir şey kaybetmeyiz. Ama asla sakın ha kimseyi küçük görmeyelim. Sözü şöyle bitireyim. Peygamberimizin bir sözü tekrar. Diyor ki bir insanın diğer bir insanı hor görmesi, hor, hor, hakir görmesi Allah korusun. Ona günah olarak yeter ve artar diyor. Rabbim Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizi böyle bir hale düşmekten muhafaza etsin inşallah. Lillahi Teala. Fatiha.